Merhaba oyun severler, yepyeni bir OSM videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Evet, bugün hızlı satış nasıl olur? Bak böyle bir göstereyim. Siz bazen bakta kalan kardeşlerimiz oluyor. Burada şunu geçelim. Bazı kardeşlerimiz bakta da kalıyormuş. Bende de tabi oluyor arada da hep olmuyor. Kimle maçım var lan benim? Hadi United kendi evimiz. Tamam. Evet, şöyle bir gelelim kadromuza. Ligde kadro değerinde kaçtayız? 957 milyon olduk. Şöyle bakalım. 17, 18, 10, ya bu oyuncuları almak için bak 15 yaşında, 17 yaşında bu oyuncuları almak için al satlar çok önemli. Nasıl al sat yapıyoruz? Bak şunları kaldıracağız, beraber görelim. Nasıl al satı hızlı yapıyorum onu da kendiniz de görün. Tabi bunlar 97, 99'da biraz daha ağır gidecek. İşte yan hesapları da göstereceğim. Bildiğiniz yan hesabı, daha doğrusu onları öbürlerini göstermem. Çünkü gelip de göstereceğim. Kamp atıp duruyorlar. Terbiyesizlik yapıyorlar. Sıkıntı yok. Yani ben orada kupa kazansam olur, kazanmasam olur. Ama taktiğimi egal etmeye çalışıyorlar. Anladınız mı? Taktik denememe engel olmaya çalışıyorlar. Ama benim yani 24 tane slotum var. Bereket onları göstermemişim harbiden. Bak şimdi diyelim ki Valverde var. Tamam mı? Valverde'yi siz buralara dayarsanız evet şansa gidebilir. Hızlı gitmesini istiyorsanız ne yapacağız? 27,5'a ne yapar? 55 milyon değil mi? 55 milyon o iki katı tutar. Şöyle 58 civarında bıraktığınızda Valverde biraz daha hızlı gider. Bu şekilde al satınızı hızlandırabilirsiniz. Bakın bunları küçümsemeyin. Bunlar biriktikçe siz daha devasal oluyorsunuz. Bak böyle 60'lara da getirebilirsin en fazla. Ama bunu buralara dayarsan, hatta buraya dayarsan satışı iyice zorlaşır. Ben bunu şöyle 59.9 60'ta bırakıyorum. Geldik buraya bak. Mesela ta. Şimdi kaç liraymış değeri? 14.20, 14.7, 29.4'e bakacağız. Şöyle geldi 29.4 yerine şöyle 30'lara, hatta 31'lere çekin şu aralara. Buralarda bırakırsanız hızlı satış yaparsınız. Bu da aklınızın ucunda olsun. Eğer bakta kaldım diyorsanız da şimdi size bir taktik daha göstereyim. Bu kaçmış? 23,5, 46,5 yapmamız lazım şuralarda ama ben biraz daha arttıracağım. Şöyle 50 civarında bırakacağım. 50-51 bu aralarda bırakırsanız bu oyuncular biraz daha hızlı gider. Tok satıcıysanız ne yapacağız? Geldik buraya. Diyelim ki oyuncu satılsın satılmasın, geldik buraya. Umurumuza değil, para kazanacağız diyorsunuz. Bak gene şu aralar iyidir, anladınız mı? Ama ben bunu şöyle 50-52 bu civarlarda bırakacağım. Satacağım. Satmayı bekleyeceğim daha doğrusu. Geldik buraya bak göstereyim kariyerleri. Bak neye yarar öyle küçümsüyorsunuz ya o paralar olur mu diye. Bak neler oluyor şimdi beraber görelim. Bu arada savaşta kazandı. Ekibin eline sağlık.
Şöyle göstereyim lig tablosu. Kadro değeri. Kadro değeri ben 440 milyonda kalmışım. Benim oyuncum satıldı yok. Yaptığım takımı göstereceğim. 109, 103, 103. Bak 109'luk Harry Kane var. Musiala 107, 97, 95. Anladınız bak bu bir de ekip savaşı. Gördüğünüz gibi ekip savaşında hatta böyle de değerlendirebilirsiniz. Geldik buraya. Şimdi buraya Wolverhampton'a gidelim. Bak 99 milyon paramız var. Evet 4-5-1'e 4-3-3-1 ile oynamışız. İyi gene. Rakibimizin eline sağlık. Geldik burada. Kadro değerine baktık. Bak bende daha 99 milyon para var. 1B olduk. Gördüğünüz gibi Wolverhampton'la. Şöyle takımı göstereyim size. 116, 117, 100 ki burada o şey almak yasak. 100 artı oyuncu almak yasak. Kendim 73'ten aldım. Bak burada bu seviyelere getirdim. İşte Bellingham'ı bunları hep listeden aldım. Al satlarla yürümeye devam ediyoruz burada. Bu şekilde takımları, kadroları kasmak hayal değil arkadaşlar. Şimdi bak yan hesaba gidelim. Daha iyi anlayacaksınız. Geldik burada. Bu diye geldik. Mesela Toulouse. Burada herhalde yenilik yanlış olsun. 5 ya da 6. hafta olur. İlk maçım benim Paris'teydi. Geldik burada. Kaç puan fark var? 3 puan fark var. Bir mağlubiyet. O da Paris'e. Paris harbiden sağlamdı. Ama bundan sonra biz de zirveye doğru geliyoruz. Gördüğünüz gibi aradaki şeyi kapattık. Oyunculara bakalım. Bak alsatları göstereceğim şimdi size. 96, 94, 86, 92, 90, 89 işte bu şekilde 101, 92, 90, 90, 94. İşte rakip bak farkında mısınız? Bak belli bir çizgi var. Bak mesela 92, 89, 87. Ya belli bir aralık var, yakın var. Ha burası biraz açılmış ama zaten oyuncuları satacağız. Bu Zinchenko'yu kim istemiş? Bot mu istemiş? Neden göremiyoruz? Transfer teklif göremiyoruz bunu. Neyse. Şimdi direkt Çin Ligi'ne gideceğim. Bak Çin Ligi'ne geldik. Ne oldu lan bizim maç? Fazla gitti. 2-0 yenmişiz. Güzel. Bak şöyle takıma bakalım. 87, 81 ki bayağı düşükten başlıyoruz. 91, 90, 88, 91, 91, 85, 85. Böyle bu şekilde bak mücadele etmek için bak mesela kaç ne yapar? 17.4 yapar ya, geldim burada 17.4'ü işaretlemek yerine şöyle birazcık daha arttır. İki katından birazcık fazla yaptın. 19 civarında yaparsan hızlı satış olur arkadaşlar. Bu şekilde takımınızı siz de hızlı bir şekilde döndürürsünüz. Mesela bak bu daha düşük olduğu için 76 arası olduğu için şöyle şu civarlarda bırakıp da satışını daha ama Anladınız değil mi? Olay yükseldikçe satıştaki şey az olacak. Ulan bu adamın performansı bayağı iyiymiş. 7 maç 7 asist dursun. Satmayacağım seni, vazgeçtim. Bu şekilde oyuncuları siz de satıp da keyfinize bakabilirsiniz. Hatta size şimdi devasa bir takım göstereceğim yine. Geldik burada. 7-1 yendik. Geç.
Oo.
Aynen burada çok berabere kaldım ben ya. Aynen 2 beraberliğim varmış. 2 puan fark var. Neyse burayı da alırız. Kadro değerine girelim. Yani 129 milyon zaten yakın değerler. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Burada tabii yenilenler istifa etti. Şöyle geldik takıma. 98 Mbappe, 89, 82, 82, 80, 88, 86, 81, 80, 91'lik kalecim de var. Şöyle şunu da satalım. Bak mesela bu oyuncuları buralara dayayabilirsin. Buralarda gider bu oyuncular. Çünkü değeri zaten çok kısık olduğu için. Ama mesela Adams'a geldik. Ne yap?
Ama baba ne oldu?
8.2'ymiş.
Baba. Bak hücum 77.
Aynen. Şöyle şu civarlarda bunları koyacağız. Mesela Martinez'i nasıl koyacağız? Ha bak Martinez. Geldik burada. 4 maçta 3 gol 3 asist yapmış ama Martinez'i 35'e koy demiş. 35, 36, şöyle 38 bu civarda bırakırsanız Martinez daha hızlı gider arkadaşlar. Hani diyorsunuz ya bende oyuncu gitmiyor, bende satılmıyor. Bak coins'im yok. Coins'siz bak yaptığım takıma bak. Geldik buraya. Bak 84 milyon da param var. Bugün botla oynuyoruz Bayern Münih'le. Şöyle geldik. Gördüğünüz gibi lig doluydu.
Birinci.
Kaçan kaçana kadar vurduğumuz kaçtı. Vurduğumuz bak 1.2B takım yaptık. Bak göstereyim takımı. 120'lik Modric var. 9 maç 10 gol 4 asist. Bak Morata 117 15 maç 14. Burada Rodrigo var ya, efsane. Bak Rodrigo 27 maç 35 gol.
Oo.
Nunes. Bu biraz düşük kalmış evet. <laughs> De Paul. Mesela bunlar hep Alsat'tan gelen oyuncular arkadaşlar. Ben şey atmıyorum. Kaşif maaşı atamam. Param yok zaten. Gördüğünüz gibi 20 maç 8 asist. 7 asist. Bak asistlerimiz gayet iyi. 5 asist. Defansımız bu şekilde 114. Bak kalecim 117 Donnarumma. 84 milyon da param var. Bu şekilde devasa takımlar yapmak istiyorum. Bak şu oyuncuları bile arkadaşlar bak satarsınız. Bak, satılmayacak bir şey yok. Geldim buraya. İki katı ne? 120, 120 bak bunu tam iki katı şöyle şu aralara 121, 122 hatta buralara getirdiğinizde bu oyuncu bir tık daha hızlı gider. Ama yüksek bir güçte olduğu için biraz daha geç gider. Bu şekilde diyelim ki bak diyor 24 saat oyuncun gitmiyorsa kaldır, bir tık 1 M daha düşür. 24 saatte yine oyuncun gitmese tam iki katına koy. Bir satış bir olsun, o bug bir kalsın sende, anladın mı? Bu şekilde bug'ınızı bitirdikten sonra devam edeceksiniz. Hızlı satışınızı yapacaksınız arkadaşlar. İnşallah faydası olur size de. Çünkü satış yapamayanlar oldu. 3 gün 5 gün diyen arkadaşlarımız var. Sona dayanmayın. Çoğu yani 30 Beşlik Messi gidip listede yüksek diye alıp da satılmasını beklerseniz çok uzun olur. Onun yerine iki tane oyuncu alıp da koysan daha güzel gider. Daha hızlı gider. Anladın mı? Mesela gelip de burada diyelim ki benim 320 M var. Ben bu oyuncuyu alırsam evet güçlü bir oyuncum olur ama alsat için bunu almak yerine şuradan 2 ya da 3 oyuncu alırsam para hız döngüsü daha güzel olur. Daha hızlı olur. Direkt 36-37 mesela şu Cavani almış, kim bilir kaç gündür sürünüyor burada. Bir maç 2 gol atmış gerçi. Anladınız mı? Suarez mesela. Ha bir de bir şey daha göstereyim. Mesela para kazanmak istiyorsanız geldik bak Podence. Değeri kaçmış? 8.7 12'ye satışı var. Daha düşüyor. Daha düşükleri de vardır illa. Şöyle geldik. Murati var. 8M. Bu daha tam iki katında. 1,5 katında o. Cucurella var. Böyle denk getiremem. Şöyle para karı göstereceğim size de. Evet böyle bu oyun mesela bulup da oyuncuları değerinin üstü mesela kaç? Aa bak 10 mu? Yok bu da tam 1,5 katında. Bulamadım, listede kalmamış. Siz de bu şekilde dediğim şekilde al satı yaparak paraya para demeyin. Kimler kullandığında başladığında bugün bu yaptım desin. Bakalım ilk satışı ne zaman olacak beraber görelim. Allah'a emanet. Başka istediğiniz video varsa Hamza Ayaz'la beraber gel oğlum. Hamza Ayaz'la beraber taktik ve güncel OSM videolarını atmaya devam edeceğiz. Allah'a emanetsiniz. Sizi seviyoruz. Görüşmek dileğiyle. Like at, abone ol. Like at, abone ol. Like at, abone ol. Hadi Allah'a emanet.